Brookhaven'da herkesin evine girip adamları trolleyeceğiz. Bir tane arkadaşımız yorum yapmış sonunda Brookhaven'da troll yapabilirsin demiş. Çok komik olur demiş. Tabii ki de kardeş. <coughs> Bu evin kasasını biliyorum. Türk mü la? Boş ver oğlum. Ben böyle daha tam çıldırmalık birisini yapacağım. Yak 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 yak. Bırak mı? Ubed. Ubed mı? Bak bırak olur. Zaten bu evin kasasını da biliyorum ben. <laughs> Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 200 abone. 300, 400, 500. Yok değil mi evde? Bırak. Bırak olmasın. Yoksa bu baka kaldırmamışlar. Burak'ın evde olmadığına eminim. Açıl lan. Gidelim buraya. Şimdi buradan bir şeylikler alalım. <laughs> Dediğim gibi oyuncularım ben. Nereden anladın lan benim kasayı soyacağımı? Of, para. Yok. Biz hakkımızda para alacağız. Kesinlikle hakkımızda. Kesinlikle. Aa, Burak. Dostum yakıyorsun. <laughs> Şuraya geçeyim de. Burak sen bir ev seç de. Troll başlasın. Evet arkadaşlar, hedefimiz 200 abone olmak. 200 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Nerede? 44, 40 falan, 38, 30, 36 abone falan kaldı arkadaşlar. 32 abone kaldı. Of of. Bu tam çıldırmalık tip lan. Teşekkürler ablacığım, senin evini soracağım. Çok teşekkür ederim. Hakkımıza para alıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle hakkımızda. Biz haksız para alır mıyız ya? Böyle hırsızlık mırsızlık yapar mıyız? Sadece hakkımızda para. Hakkımla para alıyorum. O sen YouTuber mısın la? Ben de bir YouTuber sayılmam. Burada değil değil mi kasa? Yok yok. Ha. Hayır, elimden bomba gitti. Şunu al dursun. Şuradan eşya alacağız, evi de atacağız. Ah ah ah. Ben ne kadar kötü. Ne kötüsü lan, oyundakileri trollüyorum sadece. Money.
Bedava para istiyorsanız Nisa'nın evine gelebilirsiniz. Burada banyo yok mu lan? Saklan saklan saklan. Saklan. Bakalım eve birisi geliyor mu? Birazcık da evi dağıtalım. Ne seçelim? Oo, en iyisi. Oh. Işınlandı be. Işınlandı. Şuralara da şeyler koyalım. Başka. O renkli. Böyle olacak burası. Hatta senin için buraya at bile koyayım mı? Ya da alıyorum lan atı. Sana at olmaz. Troll vakti arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta. Oğlum ben yanlış koyacağım şu şeyi, koyamıyorum ya. Aa, birisi geliyor. Ha? Şunu koyalım. Ha, birazcık gözüküyoruz. Ve bunu koyalım. Ananı. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Neden herkes şey yapıyor? Neden herkes evi siliyor be? Sadece bir tane evi soydu. Bir kere hakkımıza para aldık. Başka bir şey yapmadık ki arkadaşlar. Hak para alıyoruz biz. Hakkımıza para alıyoruz. Hakkımızı isteriz. Hakkımıza para alıyoruz oğlum biz burada. Verin lan paramı. Biz mafya adamıyız lan. Geliriz sizin evinize basarız lan. Bastım. <laughs> Adam da evini kilitlememiş. Hay senin. Ya arkadaşlar evinizi neden kilitlemiyorsunuz? Yine de ben gireceğim ki. Ben girmeyeceğim diye bir şey yok. Adam geliyor mu diye bakalım. Evet, şöyle bir şey koyalım. Mükemmel. Yatağa böyle bir şey. Uf, tam oldu. <laughs> Hatta şuraya sis de koyalım. Allah belanı versin. <laughs> Belanı ver. Birazcık görür beni arkadaşlar. Siz merak etmeyin. <laughs> Adamı ne güzel söyledim. Neden Türkler sev?
Ananı orada. Ay trollemek en sevdiğim şey ya. 6 dakika olmuş. Birazcık daha trolleyelim. Şunun tepkisini görmek istiyorum. Aha. <laughs> Lan bu zıplamaya çalışıyor. Sen nasıl bir malsın lan? Lan iskelet tutuklanılır mı? <coughs> Ablam ağasına tabut getirdim. Açayım bulmuşum. Abla yat oraya. Seni mezarlığa götürelim de birazcık ezan okuyalım. Bak şuraya da koyalım şöyle. Koyabiliyor muyum? Arkadaşlar bir delilik yapacağım. Hayır görüşürüz ya. Yaşasın. Bu oyunda her yeri cam be. Hayır çıkamıyor mu? Tamam. Bak bak. <coughs> Kadın şaşkınlık içinde silelim bari. Bak bak bir. Anne olabilirim miyim? Anne olabilemeyim. Arkadaşlar bedava motor var. Arkadaşlar burada bu bir kısa bir video olabilir. Bak yine de Türk tavırına. Arkadaşlar. Aa Uved'in. Ya bed yatak demek. Uvu ne demek yani? Uvu yatak mı? What the fuck? Oğlum bak 70 basarım sizi geçerim lan, ben 70 basabiliyorum. Bu oyunda Brookhaven o zamanlar çok oynuyordum. Brookhaven manyağıydım. Şimdi oğlum blok sürekli sayı tamamen şey var ya. Senin gibi. Ben atıma bineceğim. De kızı atıma bineceğim ben. Benim atım güzel atım benim. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Gelelim. Gelelim. Hommana himmana kumavo. Hıbbana himona mini yazmış. Senin evini at dolduracağım la. Birisi var mı?
Boş verin arkadaşlar. Size bana <sighs> Selamünaleyküm kardeşim. Mister Room. Evet arkadaşlar, siz de bana güzel güzel yorumlar yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Çok da yorum yapmıyorsunuz ya. Ama 169 aboneydik. Bir abonemiz düştü. Sen neden? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geleceğiz birazdan. Evet bak. Bak size videonun sonunun birazdan geleceğini bile söylüyorum. Oy. Ben nasıl bir çocuğum oğlum, ben delikanlı bir çocuğum la, delikanlı. Mr. Bombastic delikanım var oğlum. Deliye aşı vurmuşlar. Delikanını bana vermişler. Delikanlı olmuşum. Mr. Soğuk espriler arkadaşlar. Benim gibi soğuk soğuk espriler yapmayı biliyorsunuz ve arkadaşlarınız yeter artık bıktım oğlum senin soğuk esprinden. Esprilerden. Esprilerden diyorsanız her bir like esprik yapanlar için. Esprik. Ha, yardım edin, atım yüzemiyor. Benim atım çarpıldı arkadaşlar, bana yardım edebilen var mı? Tövbe tövbe, ne yapıyorsun aga? Aa aga be, dizlerini öpüyor. Arkadaşlar benim atım suda yürüyor. Arkadaşlar benim atım neden suda yürüyor? Adı ne? İbrahim. Abu Bekir. Buraya bir yakışıklı bir karakterle gelsem acaba insanları trollleyebilir. İkinci videoda arkadaşlar size kaslı bir karakterle geleceğim veya da kızdırır. Ya da boş ver ya. Zengin bir karakterle geleceğim arkadaşlar. İnsanları kandıracağım. Gel arkadaş olalım, evime çekeceğim, banlayacağım. Sonra kavga edebilir miyim bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum. Siz söyleyin. Arkadaşlar hangi oyun türünü istediğinizi yazın. Benim atım da her yere giriyor. Girmediği yer yok. Gelecek bir içinin yerine girecek ya. Birazdan arkadaşlar. Hayır ay ya, gerçekten giriyor. Aga yatağını neden burada evde getiriyorsun? Oy hırsızı bak. Lan, tövbe tövbe. At insanlara değil de motora girdi la. Burada da çocuk yatıyor. Mouse düştü lan bisikleti. Bisiklet bedava. Arkadaşlar ben bir hırsızım. Ne oluyor lan burada? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliriz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Dın dın.